Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Sadıkul vaadul emin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne hâzâ sırâti müstakîmen fettebi'uhu ve lâ tettebi'us subûle feteferraka bikum an sebîlih. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem seyusibu ümmeti dâ'el emem el eşru vel bedru ve tekâthûru ila âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli müminler, Rabbim cumamızı mübarek eylesin. İmanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmaya nasip eylesin. Müslüman başka bir milletin taklitçisi değildir. Müslüman başka bir milletin oyuncağı da değildir. Müslüman başka bir milletin ayakçısı da değildir. Şairin ifadesiyle diyor ki, o nuru gönder ilahi, asırlar oldu yeter. Bunaldı milletin afakı, bir sabah ister. İnayetinle halas et ki dalga dalga zalam, içinde kaynamasın çarpınıp duran İslam. Bu secdegaha kapanmış yanan yürekler için, bütün solukları feryat olan şu mahşer için. Harimi Kaben için, en büyük kitabın için, avalimindeki ayeti bir hesabın için. O bir kez ümmete vaat ettiğin saadet için, yegane bezmine mahram siracı sermet için. Resul-i Muhterem'in sevgilin Muhammed Mustafa için. Biraz ufukları gülsün cihanı İslam için. Hududu yok mu bu bitmez tükenmez alamın, o bir zamanlar ilahi zemine hakim iken.
Nedense gitgide mahrum olunca azminden, esaretin ne kadar şekli varsa katlandı. Vatanlarında garip oldu kendi evladı. O azmi sen vereceksin ki eylesin seryan, soluk benizlere kan, inleyen göğüslere can. O ruhu ver ki ilahi kıyam edip dinin, zemine feyzini yaysın hayatı mazinin. Rabbim ümmete o ilahi yardımı göndermeyi nasip eylesin. Rabbim ilahi yardımından şu garip ümmeti mahrum bırakmasın. Rabbim ümmeti Muhammed'i zalimlere mazlum eylemesin. Zalimlere ezdirmesin. Zalimlerin oyuncağı yapmasın. Zalimlerin taklitçiliği yapmasın. Zalimlerin uşaklığını Rabbim ümmeti Muhammed'e yaptırmasın. Rabbim İslam alemine yücelmeyi nasip eylesin. Rabbim İslam devletlerine yükselmeyi nasip eylesin. Sürünen İslam aleminin ayağa kalkmasını Rabbim cümlemize nasip eylesin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Seyusibu ümmeti darel ümem da'el ümem el eşru vel bedru ve teketuru ve tişahumu fid dünya ve tibavuzu ve tehasudu thümme yekunul bagyu thümme yekunul haraç diyor. Benim ümmetim de diyor, diğer ümmetlerin uğramış oldukları hastalığa uğrayacaktır ki diyor. Benim ümmetim de diğer ümmetlerin uğradığı hastalıklara uğrayacaktır diyor. Bu hastalık diyor nankörlüktür diyor. Benim ümmetimde nankörlük hastalığı diyor piyasaya çıkacaktır. Benim ümmetimin